Antep'ten ötedir Mara aşın yolu. Antep'ten ötedir Mara yolu. Geçmez oldu buradan Garda aşın yolu. Kapımı çaldı da bir kara haber kırıldı gönlümün kanadı kolu kırıldı gönlümün kanadı kolu ne oldu kardeş ne oldu ne oldu yolda mı kaldı doluya mı düştün darda mı kaldı bir zalim elinde mı aldın Antep'i Maraş'ı başıma yıktın Ne oldu kardeş ne oldu ne oldu yolda mı kaldın Doluya mı düştün darda mı kaldın bir zalim elinde yaramı aldın. Antep'i maraşı başıma yıktın Geleceksin diye gözüm yoldaydı Geleceksin diye gözüm yoldaydı İçimdeki ateş o gün sondaydı Nere gittin kardeş neydi acelen İçimdeki ateş o gün sondaydı. Nereye gittin kardeş, neydi acele?